Ego dizimizin analiz videosuna hoş geldiniz. Videomuzda geçmeden önce üç Ego dizimizi çok seviyor ve asla final yapmasın diyenler, videomuzu beğensin, sayımızı hep birlikte senaristlerimize ulaştırmış olalım. Ayrıca dizimize destek için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Dizinin yeni bölümünde, Sibel sırf çocuk sahibi olmak için elinden geleni yapacak ve bu süreçte hiç kimseyi dinlemeyecektir ve hatta Erhan'la yakınlaşma dahi yaşayacaklar. Öte yandan Erhan ve Sibel arasındaki iş anlaşması ile beraber büyük bir aşk da beraberinde gelecek ve bizler de onların muhteşem aşkına şahitlik edeceğiz. Öte yandan Elif Erhan'daki duyguların değişiminin farkına varacak ve böylelikle yapacağı şeylerle beraber Sibel ve Erhan'ın arasında sorunlar yaşanmaya başlayacaktır. Ayrıca çıkan magazin haberleri Erhan'ın yardımı ile kapatılacak ve Erhan kimsenin o magazin haberlerine bakmasına izin vermeyecektir. Diğer taraftan Berkay anne diye sürekli konuşurken bir süre sonra Tuncay, Berkay'a tüm gerçekleri anlatmak zorunda kalacak, ama üzmemek ve yıpratmamak için biraz daha bekleyecek fakat sonunda söylemek zorunda kalacaktır. Yani anlayacağınız bizleri, aşk, ihtiras ve entrika dolu sahneler bekliyor olacak. Analiz videomuzun sonuna geldik. Daha fazla analiz videolar için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.